Tayyip Erdoğan'ın yerine biz geçeriz. Biz koltuğuna değil ama. Koltuk sevdalısı olmadık hiçbir zaman. Benim il başkanlarım da dahil olmak üzere. Bizim onun yapamadıklarını yapmak için var olmaya çalışıyoruz. Eksik gördüğümüz yanlarını biz taze kan olarak yapmak için uğraşıyoruz. Bizim içerimizde siyasetten gelmiş, kirli siyasete bulaşmış kimse yok. Tamamı siyasetin içerisinde evet var olmuş ama hiçbirinin adı başka isimlerle anılmamış kişiler. Bizler bu oluşumu <laughs> çok güzel bir kadroyla sağladık. Allah'a şükür olsun. Bizi de yalnız bırakmadılar bugün il başkanlarımız da, genel başkan yardımcılarımız da. Gelemeyenler de İstanbul'un trafik sorununu takdir ediyorsunuz. Her yerde bir trafik sorunu muhakkak var. İstanbul'da en büyük sorun da İstanbul'da. Her yerde deniliyor ki biz yol yaptık. Duymayan var mı bunu? Ya da daha önceden zeytinyağının kuyruğuna giriyorduk. Duymayan var mıdır bu cümleleri siyasette? Havaalanı yaptık. Afyon'da yapılan Afyon'daki havalimanının bütçesi 50 milyon. Biz 13 senede yapan firmaya 45 milyon para ödemişiz. 49 yıllığını da yap işlet devret sistemiyle yapmışız biz bu işleri. Buradaki mantığı kimsenin anlayabileceğini düşünmüyorum. Geçen ay sahadaydım. Yaklaşık 40 günlük bir doğu turumuz oldu. En çok sevindiğim nokta şuydu. Artık insanlar gözünü açtı. İnsanların tamamı neyin ne olduğunun farkında. Ama sadece aldıkları yardımlar, yapılan maddi desteklerden dolayı çoğu zaman susmak zorunda kalıyorlar. Ama bu seçimde sandığa gidildiğinde konunun böyle olmadığını, daha farklı olacağını herkes bilincinde ve farkında.